Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bus Simulator Ultimate'de özellikler göstereceğim. Sadece bugünlük özellikler göstereceğim. Diğer videolarda oynayacağım. İlk önce oyuna yeni gelen skinleri göstermek istiyorum size.
Anladım, şu sertlikte atmazsan mümkün değil.
İlk önce garaja gireceğiz. Otobüslerimi göster. İlk önce oyunun bize verdiği Opalin'i gösterelim. Tempa Opalin HD. Bu bize kendileri veriyor oyun zaten. Benim ayrıyeten aldığım iki tane otobüs var. Biri bu Safari HD. Diğeri ise Diamond Class. Ben size sadece Safari HD'deki skinleri göstereceğim. Buradaki skinler tuşuna basıp internetten de skin indirebiliyorsunuz. Boş da kullanabiliyorsunuz. Yoksa buradaki temalardan da seçebiliyorsunuz. Kendi zevkinize kalmış hangisini seçmek isterseniz. Böyle çeşitler var. Benim için kırmızı uygundu. Çünkü kırmızı renk severim. O yüzden kendim bunu seçtim. Burada oyunda jantlar, boya, kişileştir. Orayı da hemen göstereyim. Mesela aracı tasarlamak için kilidi açmanız gerekiyor. Ben şu an daha açamadım, o yüzden gösteremeyeceğim. Araca led ekran koyabiliyorsunuz. Küçük bir bölgeye. İsterseniz yukarı koyabiliyorsunuz. Araca multimedya, yolcular bindiğinde en çok istedikleri şeylerden biri. Multimedyamız yok mu? Multimedyamız yok mu? Buna hep takılıyorlar. O yüzden multimedya bilet satarken de işimize yarayacak. Ve Wi-Fi. Wi-Fi olmayınca zaten multimedyanın da bir gereği yok. Koltuk seçimi yapabiliyoruz arabamızın rengine göre. Benimki kırmızı, benim arabam kırmızı siyah ve aralarında yeşil vardı. Yeşil hep siyah, hep kırmızı ve siyah olmasın diye yeşil tercih etmek istedim. Şöyle devam edelim. Aksesuar, aracımızın içine kenara telefon koyuyoruz. Gözlük falan. Eğer isterseniz oyunumuzdaki plaka Zux, ama siz isterseniz mesela 38, 40, 50 böyle başlayan plakalarla koyabilirsiniz istediğiniz gibi.
Şu anki benim otobüsüm bu. Bize oyun başladığında Tekirdağ ve Kocaeli veriyor. Eğer isterseniz başka ülkelerden, Türkiye mesela Azerbaycan, Brezilya, Fransa, Almanya, oradan seçebilirsiniz. Ülkemiz Türkiye. Şehrimiz istediğiniz şehirdeki otogarı alabilirsiniz. Benim şu an sadece Kayseri aldım. Mesela yükseltebiliyorsunuz yolcu giriş sayısını otogarımızdaki. Bir diğer özelliğini göstereyim. Sürücü alabiliyoruz. Biz sürmediğimiz zaman otobüsümüzü kendi işçilerimizle gönderebiliyoruz. Burada size zaten bir iş teklifleri sunuyorlar. Siz istediğinizi özelliklerine göre seçip alıyorsunuz. Mesela Fatma'ymış ismi. 25 yaşındaymış. Bir yıllık deneyimi varmış. Deneyimi az olduğu için ve maaşı deneyimine göre yüksek olduğu için ben mesela komisyon 18.000 çok yüksek deneyimine göre. Mustafa ve Ahmet, üstüne bir de Ömer işçilerini aldım ben. Hızına da önem vermelisiniz. Çünkü %17 daha hızlı Ömer. Yani daha hızlı gidip geliyor bize göre. Buradan sürücüleri aldık. Şirketim, yani şirketimizin özelliklerini böyle bakabiliyorsunuz. Mesela benim aylık gelirim 775 binmiş. Giderim 713 binmiş ve kalan param 62 bin. Yani tüm oyunda 775 bin kazanmışım. 713 bin harcamışım. Seviyem 2'ymiş. 3 tane sürücüm, 3 tane aracım varmış. Şirketimi istersem satabilirim. İstersem düzenleyebilirim. Bu bir diğer özelliğiydi. Buradan seferlere gidip yolculuğu başlatabiliyoruz. Seferden kalkış istediğiniz şehre, varış istediğiniz şehre, bilet fiyatını siz koyuyorsunuz. Yolun uzunluğuna ve otobüsün konforuna göre bir bilet koyabiliyorsunuz. İkramlar gittikçe artıyor. Eğer seviyeniz artarsa ikram seçmeye hakkınız da çoğalıyor. Oyunun şimdiki özellikleri bu. Eğer anlatmadığım özellikleri de öğrenmek isterseniz yorum kısmına yazabilirsiniz. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.